Tarama bu ülkenin yapması gereken en önemli şey. Bu taramalar, tarama deyince ne olması lazım? İşte ucuz, herkesin ulaşabileceği vesaire. Ve en önemlisi bu topuk kanından yapılan taramalarda oradaki hastalıkların tamamında erken tanı koyduğunuzda çocuğun hayatını tamamen değiştiriyorsunuz. Yani o mahkeme kararında otizmle ilgili bazı yorumlar yapılmış. O hastalıkların şu anda 6 tane hastalık taranıyor ve daha da artırılması planlanıyor. Bebeğin topuğundan bir damla kan alarak bütün hayatını değiştirebiliyorsunuz. Fenilketonuri, hipotiroidi, KAH, konjenital adrenal hiperplazi, kistik fibrozis ve SMA ile ilgili taramalar şu anda eklendi. Bunların hepsinde de erken tanı o çocuğun zeka özürlü olmasını engelliyor. O kadar önemli bir şey ki. Bu yüzden de hani bu taramaların hani yapılsın mı yapılmasın mı bunun tartışmasını bile biz kabul edemiyoruz. Yani bunun mutlaka yapılması lazım. Tarama programı daha da genişletilmesi lazım. Ama bizim hep söylediğimiz aslında hep tıbbın yapması gereken bizim en önemli işimiz koruyucu hekimlik. Olmadan önlemek. Eğer bir şey olduysa ona erken tanı koyalım. Ama biz hep şu anda olmadan önleyici tedbirler. Bu konuda Türkiye'de neler yapıyor? Aslında talasemi bizde bayağı eski başlamıştır. Yani 1980-90'lı yılların başında başlamış bir taramadır ve çok önemli. Bakın biz hiç Türkiye'de talasemiyle hasta ve tedavisiz hasta çok görmüyoruz artık. Bu çok güzel bir şey. Şu anda dediğim gibi Türkiye'de çok eski yıllarda talasemi başlamıştır. Biliyorsunuz Türkiye Akdeniz anemisi talasemi. Akdeniz anemisi Türkiye'de çok fazla. 12'de 1 taşıyıcılık. Yani akraba evliliği yapılmasa da iki tane taşıyıcı çiftin evlenme ihtimali çok yüksek. Bu yüzden bu çok başarılıdır talaseminin bakılması. Açıkçası bu konuda birçok ülke de şu anda çalışmalarını yapıyor. Evlenecek çiftlere başta pahalı gibi görünse de geniş gen taramaları yapılması, o hastalıkların olmamasını sağlamak çok kısa süre içerisinde ekonomik olarak ülkeye katkı şeklinde dönüyor. Biz de açıkçası geniş gen taramaları, çok geniş gen taramalarını öneriyoruz. Bize gelen ailelere özellikle akraba evliliği yapmışsa mutlaka en az bu 7-8 bin hastalıkla ilişkili genin tamamına bakabiliyoruz şu anda teknik olarak. Karı koca her ikisinin kanlarına bakıp her ikisinin birden taşıyıcı olduğu ya da bebekte risk yaratabilecek genleri belirliyoruz. Siz evlenmeyin demiyoruz. Bunu mutlaka açıklamak istiyorum. Şu şu hastalıklar için riskiniz var. İsterseniz normal yolla gebe kalın. Biz gebelikte bunu 10 haftalıkken tanı koyabiliriz. Yok ben istemiyorum, böyle bir travma yaşamak da istemiyorum diyorsa aile tüp bebekle gebe kalıyor. Biz tüp bebekte sağlıklı embriyoyu seçiyoruz ve o hastalığın o ailede hiç olmamasını sağlayabiliyoruz. İşte topuk kanı, yani biraz önce söylediğim gibi hastaysa bile çocuk erken tanı koyduğunuzda o topuktan aldığınız bir damla kanla o fenilketonuri mesela Tamamen normal gelişmesini sağlıyorsunuz çocuğun. Diyetle, basit bir diyetle, yani o maddeyi almadığı zaman, enzimi olmayan maddeyi almadığı zaman çocuk tamamen normal gelişiyor. Böyle bir şeyi o çocuğun elinden almaya kimsenin hakkı yok. Öyle olduğu için biz taramaları çok çok önemsiyoruz. Ve bu konuda gerçekten hep beraber çalışmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Tabii biz bu durumda nadir hastalıklarla ilgili başka sloganlar üretmeye çalışıyoruz. Bence yine önemli sloganlardan bir tanesi her 10 kişiden biri. Dolayısıyla ülkemizin bütçesini ekonomik kullanmak, insanların 10 kişiden birinin derdini çözmek için bizim bunlarla ilgili yoğun çalışmalara ihtiyacımız var. Biz de ülkemizde bakanlıklarla ve diğer kurumlarla bu konuda yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Peki ne yapacağız? Yani ülkenin sorunlarını çözmek için birincisi genişletilmiş yeni doğan taramasına artık ihtiyacımız var. Yani şu anda taranan sık hastalıkların yanında nadir hastalıkları da taramamız gerekiyor. Evlilik ve gebelik öncesi taramalar önemli çünkü ailelerin hasta çocuğu olduktan sonra tanı koymak da önemli ama olmamasını sağlamak daha önemli. Gerçekten hem psikolojik olarak katkısı çok yüksek hem de ailelerin ve ülkenin ekonomisine katkısı çok yüksek. Şu anda yapılan sosyoekonomik çalışmalar gösteriyor ki bu taramaları yapmak ülkeler için çok daha ucuz harcamaları yapmaktan. Çünkü nadir hastalıkların ilaçları gerçekten diğer ilaçların çok çok üstünde pahalı. Aslında şöyle, ülkemizde bu konuda hani şunu gururla söyleyebilirim. Yıllar önce bizim genetiğe başladığımız yerde değiliz. Şu anda Türkiye'de yapılmayan hiçbir genetik test yok ve neredeyse hiçbir şeyin yurt dışına gitmesine gerek olmuyor. O yüzden burada bunlar yapılabilir. Yerli üretim yapacak insanlarımız var ve yapan insanlarımız var. Yani biz de kendi bünyemizde yaptığımız testlerin %90'ının malzemelerini kendimiz üretiyoruz. Artık eskisi gibi değil. Yani biz bu taramaları burada yapmalıyız. Ve bizim kendi geliştirdiğimiz stratejilerle bizim ihtiyaçlarımıza göre Türkiye'deki uzmanların da görüşlerini alarak çok kısa sürede bunlar oluşturulabilir ki biz işte şu anda bakanlıklarla bu konuda çalışmalar da yürütüyoruz. Uzmanları örgütlemeye çalışıyoruz bu konuda.